Herkese selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. on dört bin altı yüz liralık güzel bir yükleme yaptık. Gates of Olympus'tayız. Zeus'un yanına geldik abi. dört bin lirayla giriş yapacağım. Sağlam bir giriş. İnşallah elimiz boş dönmeyiz. Ver gelsin abi. Abi Zeus'ta şöyle bir durum var. Kasanın ee, bir anda uçması mümkün. Çünkü çok büyük X'leri var. Abi güzel X'le başladı. Çok büyük X'leri var dedik. Bak güzel X'le başladı. on iki X. Bu oyunun devamı güzel olacak gibi inşallah. Şöyle direkt abi Sensational'la başladık oyuna. Hadi bakalım. Hayırlısı. Hiç belli olmaz. Buradan sonra sıfır bile çekebilir. Ama öyle bir şey olacağını düşünmüyorum inşallah. Hadi aslan parçası, dört bin yüz paramızı aldık her türlü. Hop patla aferin. Kaçırmıyorsun ha. Kaçırmıyorsun. Kaçırmamaya devam. Kaçırma. Kaçırma be. Oo. Her şey bir güzel ele bakar kardeş. Her şey bir güzel ele bakar oğlum ya. Bırakma abi. beş spin kaldı bak, bırakma. on numara gidecek oyunu. Kötü geçmesini istemiyorum lütfen. Hadi. Oh. Sonunda lan. iki bin sekiz yüz daha koyduk. En azından iki katını alabildik. En azından iki katını alabildik abi. En azından iki katını alabildik. Çok güzel. dört K ile devam edelim bakalım. İlk elden güzel bir oyun yaptı abi. Zeus'un böyle huyları var. Ara ara. Tabi devamını görmeden bir şey demeyelim. Dereyi görmeden paçaları sıvamayalım bak. Bomboş gidiyor şimdilik. Hadi bakalım. Daha yeni bir çarpan atmak aklına geldi. Manyağın. Yapıştır kum saatin arkasına. Yapıştırdı vallahi, helal olsun lan. Duydu beni ha. Oo. Bir çarpan daha gelmez mi? Gelmez. Peki. Mega megadır kardeş. Çok boş geçti ama maalesef bu el muhtemelen zarar yazacak. Oo. Çarpan hemen arkasında güzel. İki tane de kupa attı mı buraya var ya. Tamam o iş abi. Atar atar. Atar, kupalar gelir. Abi bir de bir de kum saati şimdi. Hadi baboş. Atmadı lan kum saatini. Ya adam zarar yazmamak için bana elinden geleni yapıyor. Helal olsun Zeus. Hop hop hop. on x'i kaçırmadı. Vallahi kaçırmadı on x'i.
Güzel. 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 Hop, yüzükler geldi. Ver kırmızıları lan. Hadi kırmızılar. Hadi kırmızı. Kırmızıyı yakalayamadık baba. Canın sağ olsun. Abi yine iki katını aldık paramızın vallahi arkadaşlar. O kadar boş geçmesine rağmen iki katını al- almayı başardık. Ve son spin patladı mı patladı. Bakalım ne olacak. El de güzel gibi ha. Gider gibi bu el. Vallahi gider gibi ama. Tabii çarpan da gelse iyi olur. Hadi lan çarpan. Şimdi tam sıra sen sen... Gelmedi. Daha gelmez. Aha. Hayret lan, geldi vallahi. Süper. Süpersin. Bam on K. Vallahi on K'yı koyduk baba. Koyduk otuz dört bin. Süpersin. Bir el daha dört K ile atarım. Oyunun nabzını yoklarım. Baktım olmuyor, hiç uzatmam baba. Baktım olmuyor, hiç uzatmam. Her türlü iki katındayız. Her türlü iki x ile başladı. Bak bu tehlikeli bir oyun işte. iki x ile başlayan oyunlarda ben tehlikeli gözüyle bakıyorum her zaman. Yüzük var. At yüzüğü. Yine altı yüzük. Ne oldu şimdi? Yeşil gelir abi. Bakayım arkasında mavi olabilir mi? Kupa. Kupa. Kupa olmadı. Hadi abi ya. Yok bu el, bu el garantili zarar. Bu kadar büyük istemiyorum zarar lütfen. Evet. Devam ettir bir şekilde ama zor. Ha geldi lan. Hadi bir de kupa at buraya. Attı lan. Vallahi helal olsun. Helal olsun abi. Güzel. sekiz x sekiz yüz lira paramızı aldık abi. sekiz yüz lira sekiz yüz liradır. En askeriye indirirsek ne mutlu bize. Aha. Hadi bakalım. Hadi be. Yüzük falan verseydi iyiydi. Hop patla patladı. Ama maalesef devamı yine yok. Güzel x'ler vermeye başladı. Son dakikalarda ama kurtuluşu yok abi oyunun. Yoksa var mı? Yoksa var mı? Maalesef olmadı. Abi iki bin dokuz yüz lira yine fena değil. Ee, otuz üç bin yedi yüz lira hiç uzatmaya gerek var mı sizce? Bence yok abi. on numara bir kasa yaptık. Kısa sürede hem de daha e, üçüncü oyunumuz ya da dördüncü oyunumuz tam hatırlayamadım. Süper bir oyun oldu. Benden buraya kadar dostlar. Açgözlülük yapmayacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.